Özgecan Aslan cinayeti hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle ülkemizde son yıllarda kadına karşı taciz ve taciz sonrasında ölüm olayları katlanarak baş göstermekte. Bu durum tabii hepimiz açısından üzüntü verici. Bunu çözmemiz gerekiyor bir şekilde. Eğitimle olur veya başka bir yolla. Fakat ne yargı sisteminde ne de devletin kolluk kuvvetlerinde caydırıcı suçlar, cezalar verilemiyor. Bu suçlara cezalar verilemiyor. Bu nedenle belli başlı değişiklikler olması gerekiyor. Benim düşüncem bu. Özgecan Aslan da son derece vahşice katledildi. Yani bizim bu kız kardeşimiz de olabilirdi, annemiz de olabilirdi. Yarın öbür gün bizim çocuğumuz olmayacağını da kimse garantisini veremez. Yani bu yüzden bir şekilde bu olayların çözülmesi gerekiyor.
Bence bu konuların konuşulması yanlış. Konuşuldukça, gündeme geldikçe daha fazla insanların dikkatini çekiyor ve olayların artmasına sebep oluyor. O yüzden bu konuların kapatılması daha mantıklı olacaktır.
Özgecan'ın başına gelenler hepimizin başına gelebilirdi ve hala gelmeyeceğinin de bir garantisi yok. Yani bu olayın yaşanmış olması bence Türkiye'de yine bir şey değiştirmedi. Ve hani bunun gelecekte ne şekle dönüşeceğini veya bize ne getireceğini düşünmek gerekiyor bence. Yani bence Türkiye'de eğitim seviyesi çok kötü ve böyle olayları hala yaşıyor olmamızın sebebi bu.
İdam tartışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
İdam tartışmalarına gelince bu konu her bu tarz olaydan sonra gündeme gelen bir konu. Daha başka olaylarla da terör suçlarında da aynı şekilde gündeme gelen bir konu. Daha önce ülkemizde idam cezası verildiği dönemlerde çeşitli suistimaller oldu. Ne yazık ki ülkemizdeki yargı sistemi ve de kolluk kuvvetlerinin işte delil toplama sistemleri yeterince düzenli değil. İdam cezasını geri getirmek belki bir şekilde kolay, fakat idam cezasını vermek hem o hakimlerin, yargıçların gözünde hem de kamuoyu gözünde belki de zor olabilir. Çünkü gerçekten kimin suçlu olduğu ya da kimin suçsuz olduğu kanısına rahatlıkla varamıyoruz. Bu yüzden idam cezasının getirilmesi bu tarz olaylarda belki olabilir. Yani Özgecan vakasından olaya bakarsak idam cezası gerekli olabilir, olmalı da. Çünkü ciddi bir vahşet söz konusu. Fakat ben başka türlü olaylarda delil yetersizliği şu veya bu türden herhangi bir sıkıntı olacağı zaman idam cezası vermek olası. Bu yüzden daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Yaşam hakkı herkese verilen temel haklardan biridir. Hani bunun önlenmesi mümkün değildir. Kimse bu hakkı elinden alamaz insanların. Ki idam cezası getirilirse bile şöyle düşünmek lazım. Diyelim 10 kişi idamı cidden hak ediyordu. İdam edildi fakat yanlış kararlar da verilebiliyor mahkemede. Belki yıllar sonra bu ortaya çıkabiliyor. O yüzden yanlış bir insanın hayatını almak olduğu için sonuçta idam cezası doğru değildir. En azından yanlıştan dönülme fırsatı olmalıdır her zaman.
İdam cezasının bir sonuç getireceğini düşünmüyorum. Yani çünkü yapılan bazı araştırmalar şunu gösteriyor. İdam cezası olan ülkelerde tecavüzün veya kadına olan şiddetin azaldığı hiçbir şekilde söz konusu değil. Bence bu bir çözüm olamaz ve insanın yaşama hakkı vardır. Yani suçlu bile olsa cezası farklı şekillerde verilmeli ve